merhaba bugün belki pek çoğunuzu şok edecek bir konuyu dile getireceğim ama gerçekten bu konu çok önemli biz yıllar yılı şartlandık öyle anlattılar yukarıda Allah var yukarıda Allah var seni görüyor daha doğrusu yukarıda bir tanrıya inanıyorlar ona da Allah adıyla etiketlediler o yukarıdaki tanrı kavramını. Dolayısıyla da işte o tanrılarını isim aldı, Allah adına aldı. Çünkü o muhteşem insan Hazreti Muhammed Mustafa insanlara Allah'ı anlatmış ama Evliya Allah dışında, tasavvuf ehli dışında duyan yok. Çoğunluk camilerden duymuş. Camilerde Tanrı anlatılır, yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var. Anlayışıyla da Kur'an'a bakıyoruz. E o da yukarıkinden bahsediyor diye bize naklediliyor olay. Şimdi Tanrı kavramına dayalı dinsel anlayışta şöyle bir gece hayal edilir ki adına Kadir Gecesi derler. Ulu Tanrı, yeryüzündeki seçme kulları için bir nimet hazırlamış. Kimler kendine çok tapınıyorsa, onları mükafatlandırmak, o büyük nimete ersinler diye, Kadir adında bir nimet yollamış. Bu nimeti getiren melekler, Müslümanların yaşadığı yöreye, bir kutsal kandil gecesi inerler. Çünkü güneş ışığı görürlerse bozulurlar. Hani C vitamini nasıl ışık görünce bozuluyor ya. O melekler de C vitamini görün gibi bozulurlar. Onun için gündüz olmaz gece. İşte o gün görmez Kadir bin aylık yani 83 sene sürecek tapınmadan çok daha hayırlı bir şeydir. Her sene Ramazan ayının 27'sinde Ulu Tanrı'nın buyruğu ile melekler yanlarına ruhu da alarak kanatlarını çırpa çırpa hızlı bir koşuyla binlerce yıllık mesafeyi kat ederek dünyaya inerler. Ve dünyanın neresinde geceyse işte o gece bölge o bölgedeki tapınan kulları başlarlar araştırma ev ev veya cami cami. Elbette o sırada dünyanın aydınlık bölgesinde yaşayanlara bir şey yok. Orada istediği kadar Müslüman, mümin, evliya olsun onlara bir şey yok. Eğer bulurlarsa samimi bir tapınan ellerindeki şartnameye göre hemen Rablerine sorarlar. Buna verelim mi kaderi diye. Tanrı da izin verirse hemen okula kadir verilir. Bu hane hane veya cami cami arama veya o kadirin dağıtılması işlevi de orada gün doğana kadar böylece devam eder. Kaç kişiye o gece kadir verilir bilinmez. Kadir verilenlerde ne değişir bu da bilinmez. Güneşi gören melekler ve ruh hemen ulu Tanrı'nın yanındaki yuvalarına dönerler güneş masıyla. Bu arada mümin kullar da cami cami dolaşıp onlara bu camilerden birinde Kadir ikramı rastlaması şansını değerlendirirler. Allah Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselam merkezli din anlayışına göre Kadir gecesinin deşifresi yorumlanması ise... Ehlullah indinde şöyledir. Kur'an ismiyle işaret edilen sırlar bütününü ve özündeki hakikati enzelna hu kişinin kendi varlığının yokluğunu yani leyl yaşadığı anda şuurunda açığa çıkardı. Kur'an ve insan ikiz kardeştir. Uyarısı hatırlanmalı. Hazreti Ali'nin ben yürüyen Kur'an'ım sözünü iyi değerlendirmek lazım. Evet. Bu hakikatin, bu sırrın kadr ne olduğunu bilir misin? Kadr sürecinin yaşandığı o yokluk karanlığı gecesi leyl bin ayda 80 küsur yıllık insan ömrü sürecinde yaşanabileceklerden daha hayırlıdır. Melekler yani meleki kuvveler kanatlar bu kuvvelerin 2 3 4 yönlü olmasını işaret eder ayetteki. Ve ruh varlığındaki hüviyetin hu'nun hakikatin anlamı ruhun manası kişinin Rabbinin esma terkibinin varlığını oluşturan Allah isimlerinin bileşiminin izni ile, izni kapsamı kadarıyla şuurunda açığa çıkar. Böylece o anda kendi yokluğu hissi yanı sıra mutlak var olan Allah hissedip yaşar o kişi. Her hükümden selam etti olarak. Bu hal ta ki tekrar varlık, beşeriyet hissi ve fikri ağır basana, fecre dönene kadar devam eder. Bu imkan yılın her gecesinde yani ismi Allah indiğinde yokluğunuzu hissedebildiğiniz her süreçte araştırın. Kadir gecesini yılın her gecesinde arayın uyarısı. Ramazan'da arayın uyarısına gelelim. Gerçek anlamıyla yaşanan oruç ile kendinde beşeriyetten arınma ve hakikatini hissetme çabalarını verdiğiniz süreçte bu hali yakalamaya çalış. Ramazan'ın son günlerinde arayın uyarısı. Orucun taklidi değil, tahkiki yaşanması sonucu manevi arınmanın son evrelerinde bu kadr halini yaşamayı araştır. İşte Kadr suresinde işaret yolu benzetmelerle anlatılanlardan algıladığımızı topluca ifade etmeye çalışayım bakın. İnsanın bir ömür boyu yaşadıklarından çok daha hayırlı olan bir an, kadr anı vardır, süreci vardır ki bu süreçte bir şuursal sıçrama veya açılım oluşur. Hakikatine ait bilgi kendisine bir tenezzül yani özünden bilincine doğru açığa çıkar. Bu hu hüviyetinin hakikatıdır. Bu hakikat insan Kur'an'ın sırrı, Kur'an insanın sırrıdır prensibince insanın derunundan gelen bir şekilde bilinçte açığa çıkar. Ne zaman? ...kişi ben neyim, kimim sorgulamasıyla yola çıkıp, Allah Rasulü Muhammed Aleyhisselam'a iman edip... ...O'nun getirdiklerini anlamaya ve Tanrı kavramından, dışarıdaki kavramından arınıp... ...Allah olanı en azıyla İhlas Suresinde bildirilen kadarıyla algıladıktan sonra Allah özel ismiyle isimlenmiş indinde... ...kendi birimsel varlığından yani gün aydınlığında algıladıklarından yokluğunu fark etme leyline, karanlığına düştüğünde... ...tüm varlık nazarında varlıklarını yitirdiğinde hakikati Allah olanın isimlerinin özelliklerini kendi varlığında hissetmeye ve yaşamaya başladığı bir anda ruh... Yani bu esmanın anlamı ile melekler yani bu isimlerin kuvvelerinin her an kendi varlığında açığa çıkmakta olduğunu fark edip hissederek bunu bir anda hissediş ve yaşayış halidir. Bir lambanın yanmasıdır. O an ne kendi kalır ne varlıktan bir zerre. Bu an mülk kimindir? İllahil vahidil kahhar. Vahid ve kahhar olan Allah'ındır. Gerçeği kendisinde açığa çıkar. İşte o anda eşhedü yok. Şehadet eder. Allah var, gayr yok. Seyreden geldi. olur. Bu hal onda kendini tekrar beşeriyet boyutunda buluşuna fecre kadar sürer. Böylece varlığının hakikatini yaşamış olarak ehli hakikat arasında tahkik ehli muhakkik olarak yerini alır. Ve artık Kur'an'ın sırlarını okumaya başlayarak ölümü, boyut değişimi bekler. Ve yaratılış amacına uygun şekilde kulluğuna devam eder. Bunları niye anlatıyoruz? Tanrı'nın buyruk kitabı diye nitelenen kitabın bize göre çok çok farklı bir sırlar kitabı, bilgi kitabı anlamı ifade ettiğini, okunması öğrenilmedikçe nelerden mahrum kalınacağı bilgisini sizlerle paylaşmak için bunları anlatıyorum. Bu bir örnek. Başta miracı olmak üzere Böyle daha nice örnekler vardı şifre edilmesi zorunlu o yüce kitapta. Ne yazık ki büyük çoğunluğumuzun ruhunun da haberi bile yok bunlardan belki. Kur'an-ı Kerim'i hala Tanrı'nın buyruk veya tarih kitabı sanıyoruz. Bu değerlendirmede haklı olabilir. Yanılmış olabilir. Ne var ki biz böyle okuduk Ehlullah eserler. Aklı ve isabetliysek bu anlayışı değerlendiremeyenler daha başka nelerden mahrum kalmakta olduklarını kendileri düşünsünler. Hatalıysak o yukarılarda bir yerde oturup melekler ve ruhu yılda bir kere yeryüzüne gece karanlığında yollayan Tanrı elinde halimiz harap demektir. Bakın başka bir <laughs> ayetle ilgili yorum ileteyim size. Adamda dağ gibi benlik var sözünü duymuşsunuzdur mutlaka. Dağ ismiyle çok büyük ve kuvvetli bir benlik kavramı özdeşleştirilmiştir insanlarda. Benlik, ego, nefsaniyet hep aynı anlamı işaret eden kelimeler. Ben der başka şey demez. Öyle büyük dağdır ki küçük dağları uyaratmıştır sanki. İşte böyle bir bilincin tasviri dağ kelimesidir. Benlik günahı kuşatmış dağ gibi seni. Mısra da buna işaret eder. Ama buradaki anlam biraz daha da farklıdır yukarıdaki söz ettiğimizden. Buradaki kasıt kişinin kendi nefsine tanrılık payesi vermesi, ismi Allah olan yanı sıra nefsini var kabul etmesi anlamındadır. İşte bu anlayışlarda olanları uyarmak isteyen çok önemli bir işaret vardır. Allah Resulüne vahiy olan kitaptaki Haşır suresinin sonuç ayetinde. Ne, ne var bunda? İşte Kur'an o kadar azametli bir kitap ki dağ bile inse dağ paramparça olurmuş. Ama insan bunun farkında değil. Demeyin lütfen ne olur. Eğer inzal etseydik, bilincinde açığa çıkarsaydık bu Kur'an'ın ihtiva ettiği anlamı dağ gibi benlik sahibine kavrayacağı, hakikatı oluşturacağı haşyet ile benliği paramparça olmuş görürdün onu. Bu misalleri insanlara üzerinde tefekkür etsinler diye veriyoruz. Aşır suresi 21. ayet. Lev enzelna hazel Kur'an ala cebeli. Lereytehu haşi an mütesaddiyan min haşyetillah ve tilkel emsal nadir buha linnas Biz insanlara böyle misaller veriyoruz. Ta ki bunlarla neyi kastettiğimizi anlasınlar. Oysa bu ayetin dağın tepesine indirilecek Kur'an'dan söz ettiğine inananlar çok Ötemizde gökte bir tanrı var, yukarıdan da bir kitap yolluyor Kur'an diye. O kitap yere düşünce, dağın üstüne düşünce daha toz ediyor. Efendim. İsmi Allah olanı açıklayan İhlas Suresi'nde anlatılan anlamı doğru kabul ediyorsak konumuz ne olur o zaman? Dağ gibi benliği kavrandığı takdirde paramparça edip silip atacak İnsanın bilincini, şuurunu dehşete düşürüp haşyete sürükleyecek, şaşkın hale getirecek o muazzam hakikat nedir acaba? Zatı itibariyle mutlak kayıp, la teayyün olan Allah, rububiyet işleviyle varlığın tüm mertebelerinde sıfat ve isimlerinin özelliklerini açığa çıkartarak, sayısız varlıklar, türler yaratmış. Hem bunları hem de fiillerini halk etmiştir. Sizleri ve fiillerinizi halk etmiştir. Diyor Saffat 96. Sizleri kelimesinin işareti ehlullah indinde isimlerinizi demektir. Çünkü müsemma yani o isimle işaret edilen yalnızca onun sıfat ve esmasının terkip şeklinde fiiller aleminde açığa çıkışıdır. Her birim yalnızca onunla hay, diri ve kayyumdur, hayatı kaimdir. Her birimden her an açığa çıkan her oluşum yalnızca kendisini meydana getiren Allah isimlerinin bileşiminin terkip şeklinde o andaki dışa vurumudur. İşte bu durum gösterir ki birime dayalı bir özellikten söz edildiğinde gerçekte isim ardındaki esmanın efal aleminde ortaya çıkışından söz edilmek istenmektedir. Burada şunu da fark edelim ki yaratılış noktasında başlayarak tüm birimlerin oluşumunda aynı mertebeler ve boyutlar mevcuttur. Varlık katmanlar şeklinde tüm yaratılmışlarda mevcuttur. Bunu tarif için ister dini mecazlar kullanın, ister bilimsel deyimler. Sonuç hep aynı gerçeği vurgular. Birinde mevcut olan boyut hepsinde aynı şekilde mevcuttur. Fark açığa çıkanların farkıdır. Öyleyse bize bu da şunu fark ettirir ki zerre küllün aynasıdır işaretiyle Allah Resulü Resul Efendimizin bize hibesi Sırlar sarayının anahtarı değil, maymuncuğudur. Öyle bir maymuncuk ki, dış kapıyı açan anahtar değil. Ehli elindeyse tüm hazine odalarının kapısını açan bir maymuncuktur. B harfi. Yolumuza devam edelim ama şu uyarıyı hatırlayalım Resulullah'tan. Şöyle buyurdu: Allah'ın yüzden bir eksik 99 ismi vardır ki her kim bunları ihsa ederse cennete girer. Ve isimleri saydı. 99 isim. Şimdi burada önemli olan ihsa kelimesinin anlamı. İhsa ne demek? Belli şeyleri ezberleyip tekrar etmek mi kuru kuruya? Yoksa o kelimelerin anlamını bilip o kelimelerin anlamını kendinde bulup ondan sonra da o kelimelerin anlamını yaşamında yaşamak mı? Bunu iyi düşünün. Kuru kuruya kelime ezberleyip tekrarlamak değil olay. Bazılarının yetersiz tercümesi olan ezberleyip tekrarlamak diye çevrilmesine karşın ihsa kelimesi bu anlamların kendinde açığa çıkışını müşahede etmektir. Bu da sonuçta insanı benliğinden arındırıp Allah ahlakıyla ahlaklı olduğunu fark etmeye ulaştırır. Bu kavrayışta da dağ gibi benlik paramparça olur. Baki Allah'tır. Ezel denemede bu böyledir. Yok yoktur ezelden ebede. Baki, bakidir ezelden ebede. İşte Resulullah Aleyhisselam ne diyor? Kim bunları ihsa ederse cennete girer diyor. Arada kıyametten sonra uyarması da yok. Bu isimlerin anlamlarının kendinde açığa çıkış mertebesini ve açığa çıkış sistemini vedayı bunun nihai anlamının ne demek olduğunu fark edip yaşamanın insanı cehennemden ...hangi nedenlerle kurtarıp onun nasıl cennete erdireceğini söylüyor. İman eden kendine iman etmiştir. Küfreden de kendini inkar etmektedir. İman da gaybına hakikatınadır Küfür de gaybındaki hakikati örtmektir. Öyleyse hakikat mertebesinde var olan yalnızca odur. İşte bu gerçek doğrultusunda... Kur'an'ın ayetlerini yeni baştan anlamak suretiyle anlayışlarımızda reform yapalım. Dinde, sistemde reform yapamazsınız. Reform anlayışınızda olacak. Bugüne kadar yanlış şartlanmalarla edindirdiğini edindiğiniz kavramlardan reform yaparak anlayışınızda yepyeni bir bakış açısına geçerek o muhteşem insan Allah Resulü'nün getirdiği o muhteşem bilgi kitabını yeniden değerlendirmeye almak. Allah kolaylaştırsın hepimizi.